Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle neler öğreneceğiz bir bakalım. Nesne sayısını yirmiye kadar olan bir çokluktaki nesnelerin sayısını belirlemeyi ve yazmayı, daha sonrasında rakam ile sayı arasındaki farkı öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Aşağıda verilen hayvanlar ile uygun yiyecekleri eşleştirelim. Hangi hayvan hangi yiyeceği yiyordu? Önce bir hatırlayalım. Burada bir tavşanımız var. Tavşan ne yiyordu? Havuç yiyordu. Havuçla tavşanımızı hızlı bir şekilde eşleştirelim. Bir faremiz var. Fareler peynirleri çok sever. Hızlıca faremle peynirimi eşleştiriyorum. Peki bakalım, burada bir inek var. Üç tane ineğim var. İnekler ne yiyordu? Ot yiyordu ve sonrasında bizlere süt veriyordu. Peki hızlıca sayalım. Burada kaç tane yiyecek var? Önce fareminkini sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane peynir var. Yukarıda kaç tane peynir vardır diye soruyor. Hemen saydık. beş tane peynir var. beşin yazılışını bir önceki videomuzda öğrenmiştik. Hızlıca beşimizi yazıyoruz. Peki tavşan kaç tane havuç yemiştir? Havuçlarımı sayacağım hızlıca. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane havuç yemiş tavşanım. Hızlıca buraya yedimi de yazıyorum ve son olarak otları kaç tane inek yemiştir? Bakalım. bir, iki, üç. üç tane ineğim var. üçün yazılışını da öğrenmiştik ve bu sayfamı tamamladım. İşte nesnelerimin sayılarını sayarak belirliyorum. Doğal sayılar. Sıfırdan dokuza kadar olan sayıları biz öğrenmiştik. Bu sayılara ne demiştik? Rakam demiştik. Sıfırdan dokuza kadar olan sayılara bizler rakam demiştik. Peki rakam ile sayı arasındaki fark ne olabilir? Rakam ile sayı arasında nasıl bir fark vardır? Sayıların rakamlardan oluşmasıdır arasındaki fark. Yani sıfırdan dokuza kadar olan sayılara biz rakam diyoruz. dokuzdan sonra on, on bir, on iki diye devam eden sayılara ise sayı diyoruz. Mesela örnek verelim. on iki. on iki bir sayıdır. bir ve iki rakamından oluşan bir sayıdır. Hemen ağacıma bakıyorum. Lezzetli mi lezzetli kıpkırmızı elmalarım var. Diyor ki yandaki ağaçta kaç tane elma vardır? Hızlıca sayalım ve sayısını belirleyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. on dört elma vardır. on dört bir sayı, Hangi rakamlardan oluşan bir sayı? Evet, çok güzel. bir ve dört rakamından oluşan bir sayı. Süpersiniz. Hızlıca bir sonraki sayfama geçiyorum. Aşağıdaki nesnelerin diyor. Nesnelerim burada elimde. Balıklarım, kalemlerim, toplarım ve lezzetli fıstıklarım var. Hızlıca bunları sayarak sayılarını belirleyelim ve boşluklara yazalım. Önce balıklarımdan başlayayım. Hızlıca saymaya başlayalım. Hep beraber, benimle beraber sizler de sayın bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. on sekiz tane balığım var. Hızlıca altına on sekiz yazıyorum. Peki toplarım, acaba kaç tane topum var? Hemen toplarımı sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane topum var. Peki kalemlerime geçeyim. Kalemlerim kaç tane olabilir? Hemen bir tahmin edelim. Şöyle gösteriyorum. Peki sayalım ve başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. on bir adet kalemim var. on birimi yazıyorum. Şöyle birimi yazayım. Bir bir daha. İki tane bir rakamından oluşan sayım on bir. Hemen fıstıklarıma geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. yirmi tane fıstığım var. Çok güzel. Siz de benimle birlikte saydınız ve yirmiye kadar olan sayıları belirleyerek uygun yerlere yazdık. Kitap kurdu sorumuz var. Kitap okumayı seviyor musunuz arkadaşlar? Ben çok severim. Peki bizden ne istiyor? Kütüphanedeki raflarda kaçar tane kitap olduğunu bulalım. Yani belirleyelim ve doğru sayılarımla eşleştirelim. Hemen birinci rafla başlayalım.
Burada kısa bir yol, size bir yöntem göstereceğim. Saydığım kitabın üzerine bir nokta veyahut da işaret koyarsam saymam daha kolaylaşır. Ve bir daha bir daha aynı kitabı saymamış olurum. Hemen başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Bu rafımda on üç kitabım varmış. Hızlıca on üç yazan kitapla eşleştiriyorum ve ikinci rafıma geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Burayı saymıyorum çünkü burası kitap değil, raf. dokuz tane kitabım var. dokuz yazan kitapla eşleştirdim. Üçüncü rafıma geçiyorum. Siz de benimle beraber sayarsanız çok güzel olur. Hemen başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. on altı kitapta üçüncü rafta varmış. Hemen on altı yazan kitabımla eşleştirdim ve son rafıma geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. on beş kitabım da son rafımda varmış. Hızlıca turuncu kitapla da burayı eşleştiriyorum ve bu etkinliği tamamlamış oluyoruz ve başka bir etkinliğimiz var. Acaba doğru mu, yanlış mı? Ne diyor bize? Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların kutucuklarını işaretleyelim. Doğru olanlara tik atabiliriz. Sizler yıldız yapabilirsiniz, kalp koyabilirsiniz. Hangi işareti koymak istiyorsanız koyabilirsiniz. Hemen birinci yönergemi okuyorum. Sıfırdan dokuza kadar olan sayılara rakam denir. Doğru mu? Evet, doğru dediğinizi duyuyorum ve ben tik atmayı tercih ediyorum. Burada muzlarım var. Yandaki resimde beş adet muz vardır. Hızlıca sayalım. bir, iki, üç, dört. Ama burada dört tane muz var. Maalesef beş tane değil, dört tane. Bu yanlış olduğu için işaretlemiyorum. Hemen son soruma geçiyorum. on üç, bir ve dokuz rakamlarından oluşan bir sayıdır. on üç, bir doğru ama dokuz değil, üç rakamından oluşan bir sayı olması gerekiyordu. Bu da yanlış olduğu için işaretleyemiyorum. Ve bugün neler öğrendik? Hızlıca bir bakalım. Nesne sayısı yirmiye kadar olan bir çokluktaki nesnelerin sayısını belirlemeyi ve yazmayı öğrendik. Nasıl belirliyorduk? O çokluktaki nesneleri sayıyorduk. Daha sonrasında yazıyorduk. Belirledik ve yazdık. Rakam ile sayı arasındaki farkı öğrendik. Rakamlar neydi? Sıfırdan dokuza kadar olan sayılardı.
Peki sayı ile rakam arasındaki fark neydi? Sayılar rakamlardan oluşuyordu. Peki ödüllü soruma geldim. Yandaki ağaçta kaç tane mor erik vardır belirleyelim ve yorumlara yazalım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.